Herkese merhaba. Bugün birlikte saç boyası ve saç besleyici kürü yapacağız. Malzemelerimi tanıtmak istiyorum. Bir miktar papatya, bir miktar yeşil çay, bir miktar adaçayı, bir miktar siyah çay, zerdeçal, karanfil ve zencefil. Şu miktarlar bu kadar. Bunların hepsini suda kaynatıp ardından Hindistan cevizi yağıyla saçlarıma süreceğim. Kullanacağım su miktarı şu gördüğünüz kadar. Şimdi yavaş yavaş birlikte ekleyelim. İlk başta papatyalarımı döküyorum. Yeşil çayımdan koyuyorum. Adaçayımı ekliyorum. Siyah çayımı ekliyorum. Zerdeçal, karanfil ve zencefilimi de koyuyorum. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Ve kaynarken de izlemek için ocağımın altını açıyorum. Hatta şuraya koyayım. Şimdi yavaş yavaş kaynamaya başladı. Renginden de anlayacağınız gibi bayağı sarı ve turuncu bir renk.
Turuncuya bayılırım. Bomba gibi. Bomba gibi. Bomba gibi.
Evet, şimdi de süzüyoruz. Bir süzgeç ve bir tabak eşliğinde. Evet, tıkayabiliyor. Böyle durumlarda biraz bekleyin. Bazen de bir çatal yardımıyla şu şekilde.
Şu anda bu kadar yeter. Size göstermek istiyorum. Evet. Bu biraz soğuduktan sonra <laughs> içerisine bir de size üstten de göstermek istiyorum. Renk tonu bu. Bakalım saçlarımız nasıl olacak. Biraz soğuduktan sonra üzerine Hindistan cevizi yağı ekleyeceğim bir miktar. Eğer bu yoksa onun yerine zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Ama ben bugün Hindistan cevizi yağıyla denemek istiyorum. Yaptıktan sonra size saçlarımın sonucunu çekip göndereceğim. Teşekkürler bizi izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> Devam edeceğim.
Bomba gibi bir film.